Bence kesemez.
Evet. Eyüp abi, transfere geçelim. 30 dakika boyunca
Geçelim.
Göztepe Galatasaray maçını değerlendirdik. İzninle şöyle KJ'yi de değiştiriyorum. Galatasaray transfer gündemi yapıyorum ve izleyicilerimizin de sorusuyla yayına renk katacağını hatırlatıyorum sorularıyla.
O zaman bir beğeni isteyelim yani. Transfere geçtiysek.
Bir beğeni isteyelim.
Şu 41 beğeni sayısını arkadaşlar bir artık 60-70, yani bu yayın bittiğinde 100 beğeni geçmesi lazım arkadaşlar.
Evet.
Bir beğeni desteğine dokunursanız seviniriz. Beğeni yaparsanız seviniriz arkadaşlar.
Beğeni yapmayan dostlardan bir beğeni istiyoruz. Şimdi Galatasaray'da transfer gündemli başlıyor. Yani hareketlilikler başlayacak. Büyük ihtimal Ocak 4'te başlayacak. Yani 2 haftalık bir süreç var. Artık sadece Galatasaray değil, tüm takımlar transfere yavaş yavaş başlayacak ki en hızlı kim oldu? Transferleri tek tek açıklayan Karagümrük oldu. İki tane transfer, Fatih Karagümrük iki tane transfer açıkladılar ve anlaştığımız oyuncular var, onları açıklamadık dedi.
Fatih Karagümrük.
Çok hızlı bir giriş yaptı Fatih Karagümrük. Enteresan ve Galatasaray'da devam ediyor. Araştırmalarına devam ediyor.
Vallahi görüyorsun işte işi bilen yönetici farkını. Çat diye transferleri yapıyor.
Evet.
Galatasaray'da ise söz verip transfer yapmıyorlar yani. Ama bu sefer yapacaklar.
Şimdi
Yapmak zorundalar. Bu takımın nefesi şampiyonluğa yetmez.
yani nasıl yapacaklar?
Yapacaklar abi. Oyuncu satacaklar ve yapacaklar. Fatih Terim'e söz verdiler. Galatasaray taraftarına söz verdiler. Yapacaklar.
Ömer Can'dan demiş ki her sene 5-6 transfer mi olur her sene kardeşim demiş. Olur. Olur. Takıma transfer ihtiyacı yok mu şu anda Ömer Can'dan? Yani Galatasaray'ın transfer ihtiyacı yoksa yapmasınlar. Kalsın. Aman yapmayalım diyelim ama.
O bak 5-6 transfer olur. Yani zaten Avrupa kulüplerine de bak her sene 5-6 transfer yapıyorlar. 18 transfer olmaz. Fenerbahçe'ninki ekstraydı. 18 transfer çok fazlaydı. Ama her sene 5-6 transfer olur. Devre arasında da bir iki transfer olur. Ama Galatasaray yönetimi sezon başı transfer yapamadığı için Günay yeterince devre arasında 2-3 transfer yapmak zorundalar.
Hı hı.
3 transferden fazlası da olabilir. Aytaç Kara'yla ilgili sorular var. Ali Akman Salzburg'a gidiyormuş. 4,5 milyon euro artı %20 pay. Ali Akman'la ilgili her zaman şu bilgiyi verdim ben. Ali Akman'la Galatasaray söz kesti. Eğer Türkiye Ligi'nde kalırsa Galatasaray'da oynayacak arkadaşlar. Türkiye'de devam ederse Galatasaray'da oynayacak. Ama Avrupa'ya giderse yapacak bir şey yok. Bunu söyleyelim. Aytaç Kara'yla ilgili şu bilgiyi verelim.
Aytaç Kara serinin maliyetleri Galatasaray'ın isteğinin çok çok üzerine çıkarsa Aytaç Kara'yı düşünüyor Galatasaray.
Evet.
Aytaç Kara hamlesi bu şekilde gelecek. Bir de seri transferiyle ilgili şöyle bir nokta da var Günay. Seri transfer ettiğin zaman kadrodaki yabancılardan bir tanesini de göndermen gerekiyor. Etebo'yu muhtemelen göndermeye çalışacaklar. Yani hem seriyle ilgili anlaşma sağlayacaksın, fiyatını Türkiye koşullarına uyduracaksın, hem de bir tane de yabancı göndereceksin. Eğer bunu başarırlarsa Galatasaray'ın transferi seri olacak orta saha için. Ama başaramazlarsa da Aytaç Kara fırsatını kaybetmek istemiyor Galatasaray. Fırsat dediğim şu: Aytaç Kara gelecek ve bir anda Galatasaray seviye mi atlayacak? Hayır, öyle bir düşüncem yok Aytaç Kara ile ilgili. Ama Kasımpaşa'dan ayrılacak, bonservisi elinde, herhangi bir bonservis ödemeyeceksin ve isteyeceği para da 600-700 bin euronun üzerinde bir para olmayacak Günay. Böyle bir futbolcu bonservissiz bir şekilde Fatih Terim transfer etmek zorunda kalabilir.
Evet. Cimbom 1905 demiş ki Sekidika ya da Etebo gider demiş. Yani Sekidika büyük ihtimal Ocak ayında gidecek. Ama Galatasaray transfer yapabilmesi için en değerli oyuncularından bir tanesini satmak zorunda Eyüp abi. Şimdi Belhanda'yı sattığın zaman sana ciddi bir derecede bir para gelmeyecek. Yani oradan bir kaynak yaratmak zorunda Galatasaray.
Hı hı.
En değerli oyuncusu kim Galatasaray'ın? Kimi satarsa ciddi bir para elde edebilir. Marcao Luyindama, başka söyleyebilir misin?
Yok.
Yani bu iki oyuncudan bir tanesini satmak zorunda abi.
Şu an için yok.
Yani bu işin lamıcımı yok. Ya Marcao gidecek, ya Luyindama gidecek, ya da bunlar gitmeyecek, transfer yapamayacak. Ya da yapacaklar, ufak tefek oyuncuları satacaklar. 3 milyon euro, 4 milyon, 5 milyon euro yapacaklar. Bu bütçeyle bir takım kuracaklar. Ama Galatasaray'ın şu anki duruma baktığımız zaman 5 milyon eurodan daha fazlasına ihtiyacı var. Yani görünen köy kılavuz istemez.
Marka şimdi bak, Marka Luyindama'dan birini satıp Galatasaray'ın yapacağı hamle belli.
Görünen bu yani.
Bir tane stoper Attila Szalai olabilir, başka bir oyuncu olabilir. Bir tane stoper hamlesi yapacaklar. Marcão'nun yerini de doldurmak zorundalar. Sonrasında ise bir tane kanat Onyekuru hamlesi veya işte Onyekuru tarzında bir futbolcuyu transfer edecekler. Bir tane de santrafor. Bu şekilde bitecek hikaye. Ama satmaları lazım.
Yani satmadan olmaz ki Falcao'nun da gitmesi gündemde. Falcao da giderse oradan bir para gelecek mi? Anlaşma detaylarını tam olarak bilmiyoruz. Hani Falcao Galatasaray'a geldi mi?
Ya Falcao'ya kimse bonservis ödemez Günay. Hatta yani Falcao'yu gerekirse şöyle göndereceksin. Adam diyelim 7 milyon euro mu kazanıyor bonuslarla beraber? Onu diyeceksin ki ya 1,5-2 milyon eurosu da hadi benden çıksın diyeceksin, ancak o şekilde.
Evet.
Yoksa Falcao'dan bonservis bekleme yani.
Belhanda olabilir mi abi? Ve Feghouli.
Belhanda, Feghouli sezonu Galatasaray'da tamamlayacaklar. Galatasaray'da kalmak istiyorlar. Davia özellikle Belhanda ile ilgili şunu söylemiş. Belhanda gitmek istemiyor demiş. Gitmek istemez tabii. Devre arasında giderse bonservis ödemek zorunda. Sezon sonu gidecek. İmza parasıyla gidecek. Anladın mı?
Evet, tabii.
Galatasaray'a para kazandırmadan gitmek istiyor. Yani çok uyanık futbolcular bunlar. Çok akıllı, çok zeki futbolcular. Tamamen duygusal yaklaşıyorlar Günay. Duygusal yaklaştıkları için sezon sonu gidecekler.
Kesin. Katılıyorum. Lazia demiş ki Lindstrom gelme ihtimali var mı devre arası abi? Şöyle olsa nasıl olur?
Yok.
Feghouli, Lindstrom, Onyekuru, Yaremchuk, bu çok fazla uçuk olmuş Lazia açıkçası. Kasım Gündan demiş ki öncelik Taylan'ın yedeği Marco'yu satarsa o zaman öncelik stoper. Evet. Bak şimdi Marco'yu sattın, oraya bir tane mutlaka stoper alman lazım. Öncelik bir de Taylan'ı alman lazım.
2. Bir tane kanat 3, bir tane santrafor 4.
2. 3. Hatta orta sahaya 2 tane de diyemez miyiz abi?
Yani Belhanda satılırsa bir tane de 10 numara ister orası. Net 10 numara ister yani.
Yani net 10 numara ister. O abi şimdi bak düşünüyorum da. Şimdi bir tane oyuncu satacaksın. Buradan gelen parayla neredeyse 5 tane oyuncu falan. Yani bu para ne kadar bir para olacak? Yani bu da çok önemli yani. Bu oyuncuları kaç paraya alabileceksin?
Ya sen 2-3 milyon euroya stoper bulursun sonuç itibariyle. Bir.
Evet.
İkincisi Onyekuru ile ilgili planı anlattık. 1,5 yıl kiralık sonrasında bonservis ödenecek şekilde. Ama Monaco kabul etmiyor. Şimdilik zor gözüküyor. Onu ya alacaksın ya da Ahmet Musa'ya başka bir isme yöneleceksin. Santrafor pozisyonu için senin zaten belirlediğin bazı isimler var. Sean Weizmann oynamıyor, sana gelebilir. Jonas Wind yine sana gelebilecek genç bir futbolcu. Başka Mustafa Muhammed Galatasaray'ın ilgisi olduğunu çok net bir şekilde biliyoruz artık. Mustafa Muhammed olabilir. Yani sen Marcao'yu satabilirsen oradan gelecek bütçeyle beraber 3-4 tane transfer yapabiliyorsun Günay. <coughs>
Ya Mustafa Muhammed'i ben özellikle araştırdım. İzliyorum da Galatasaray için uygun bir forvet olduğunu söyleyelim. Ama yani şimdi Mısır Ligi'nden gelecek abi. Gözüm de korkuyor. Şimdi tek Mustafa Muhammed'e güvenip de sezona da girilmez. Yani ben daha çok Avrupa'dan gelmesini istiyorum. Keşke Jonas Wind tarzı bir futbolcu alabilsek. Ama tabii Mustafa Muhammed gelir, inanılmaz bir performans sergileyebilir burada ama bizim ligimiz gerçekten çok sert. Yani Mısır Ligi ile bizim ligimizi mukayese edemeyiz. Ama Avrupa'dan gelecek adam Yani tabii Avrupa'dan gelecek adam biraz daha derli toplu oluyor abi.
Riskli. Riskli.
Ya bu gerçek.
Kral da olabilir, rezil de olabilir Mustafa Muhammed. Ama Jonas Wind belirli bir katkıyı verir. Yani en kötü 7'lik bir performans ortaya koyar. Mustafa Muhammed 9'luk da oynayabilir, 5'lik de oynayabilir abi.
Evet. Cimbom 1905 demiş ki Ahmet Musa B planı mı C planı mı abi?
Hiç belli olmaz. B planı abi.
Değil mi?
Yani Onyekuru olmazsa Ahmet Musa olabilir.
Yani
Öyle söyleyeyim size.
tabii tercih öncelikle Onyekuru ama Onyekuru mevzusu uzarsa ki uzayacak gibi duruyor Eyüp abi. Ya bana kalırsa Onyekuru mevzusunu şu anda kapatmamız gerekiyor.
Hı.
Şu an ya yarın 2 gün içerisinde bitirmen gerekiyor. Çünkü Ahmet Musa senin B planınsa Ahmet Musa'yı kaç gün bekletebileceksin? Kaç gün sabrettirecek?
Ya menajerlerin önerdiği, şu an bizim konuşmadığımız, ismini bilmediğimiz bazı isimler de var. Günay.
Hı.
Yani menajerlerin önerdiği başka isimler de var. Yani Galatasaray'ın elinde sadece ve sadece Ahmet Musa yok yani. Kemaldin Sulemani var, başka futbolcular var. Varoğlu var yani.
Evet. Şimdi Ayyıldız Albayrak demiş ki Aytaç Kara konusunda iddialıyım. Seriden iyidir ve Galatasaray'a seviye atlar Eyüp abiye katılmıyorum ve Günay da Mustafa konusunda katılmıyorum. Kral olur demiş. Bak herkese meydan okumuş. Ben Aytaç Kara'nın ya açık ve ne söyleyeyim seriden iyi olma şansı yok. Yok, bu bir gerçek. Bunu lütfen kabullen. Ve Aytaç Kara ile Galatasaray seviye falan atlamaz. Aytaç öyle bir şey mümkün değil.
Ama yani bir takımda sadece generallerden oluşmaz Günay. Yani Aytaç Kara, yani şöyle bir şey yaşayacaksak yaşamayalım, Aytaç Kara'yı alalım.
Tabii tabii.
Seriye gittik. Seriyi alamadık. Ki seriyi de beğenmeyen birçok insan var. Dinliyor musun Günay?
Dinliyorum abi, dinliyorum.
Seri transferi gerçekleşmedi. Seri transfer edemedin. Ve oyuncu bulamıyorsun. Orada da bedava bir Aytaç Kara var. En azından senin Taylan'ı dinlendirebilecek ve Süper Lig'i bilen bir futbolcu. Tamam, üst seviye değil, sana seviye atlatmayacak ama seni idare edecek Günay. O zaman alacaksın. Hiç transfer yapmamaktansa oraya Aytaç Kara'yı yapmakta fayda var yani. Böyle düşünüyorum.
Evet, Burak Zara demiş ki iyi yayınlar, gündeme gelen oyuncuların çoğunun kendi takımlarına hayrı olmamış. Oyuncuların bizim takıma ne kadar hayrı olur? Mesela iki tanesini söyleyelim. Onyekuru değil mi? Seri. Yani ikisi de şu an takımlarında oynamıyor. Ama Onyekuru da ben Galatasaray'da çok büyük sürpriz olacağını Düşünmüyorum. Yani gelirse performans vermeme şansının olacağını düşünmüyorum. Onyekuru Galatasaray'ı biliyor. Fatih Terim Onyekuru'yu biliyor. En fazla 15 gün süre tanırsın.
Ya her zaman aynen her zaman bir risk vardır. Her zaman şey olabilir Günay. Nedir o? Oyuncu beklenen gibi çıkmayabilir. Ama az çok Onyekuru'yu tanıyorsun. Risk Ahmet Musa ile kıyasladığında daha düşük. Bu kadar basit. Ya bu çocuk sıtma atlattı. Aslan gibi döndü ya. Ben Covid var, sıtma var. Üzerine bir de çocuk sıtma oldu. Sonra baktık aslanlar gibi çıktı oynadı yani. Ben Onyekuru'ya çok güveniyorum. Hatta şöyle düşünsene Günay. Kerem de çok iyi oynuyor. Bir kanatta Kerem var. Sol kanatta Onyekuru var. Yani o iki tane çabuk kanat oyuncusuyla oynadığını düşünsene. Rakip var ya, bekler çıkamazlar, nefes alamazlar. Bir, ikincisi stoperler de tedirgin olurlar. O yüzden ben Onyekuru'yu istiyorum.
Evet, katılıyorum.
Yani benim en çok istediğim oyunculardan biri Onyekuru.
Osman Falcao demiş ki Cagney'i 8'e satar mıyız? Ben 8 çok zor ya 8'e Eyüp abi.
Ya atmaya devam ederse olabilir. Arap takımları için, Arap kulüpleri için bu bir şey değil yani. Günay, bu para. Ama atmaya devam etmesi gerekiyor.
Yani tabii. Ha bir de Cagney'nin o tarafa gitmesi gerekiyor. Yani kabul etmesi gerekiyor. Avrupa değil de Arap ülkelerine gitmeyi kabul etmesi gerekiyor. O da ayrı bir sıkıntı açıkçası. Ay Yıldız Albayrak demiş ki arkadaşlar like sayımızı 100 yapalım. 40 civarı. 100 kişi izlemiyor şu an, 60 kişi izliyor. En azından 60'a kadar çıkartabiliriz diye düşünüyorum like sayılarını. Sizlerden ricamız like atmanız. Tabii beğeniyorsanız.
İyi de 60 değil mi? Ha yok, 48'miş daha. Evet.
Evet.
Beğeni önemli sevgili arkadaşlar. Belirli aralıklarla hatırlatıyoruz. Kızmayın bize. Çünkü biz de bir murat, yani bu yayınları yaparken bir hedef koyuyoruz kendimize. O hedefleri yakalayabilmemiz için sizlerden beğeni desteği almamız çok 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 önemli. Bunu yaparsanız mutlu oluruz. Ne demiştik? Onyekuru'yu konuşmuştuk. Peki devam edelim.
Evet. Ben şimdi farklı bir soruyla karşına geliyorum. Devre arası gidip Fatih Kuruçuk gelir mi demiş. Marcao gidip Fatih Kuruçuk gelir mi?
Bak. Fatih Kuruçuk'u Türkiye'de Galatasaray ilgileniyor, Galatasaray transfer yaptı diye, teklifi yaptı diye ilk söyleyen bendim.
Cemal Bostancı sordu.
Endao'yu Galatasaray istiyor diye ilk söyleyen Özgür Sancar'dı. Özgür Sancar bunu ilk olarak açıkladı. Fatih Kuruçuk'u da ben açıkladım. Fatih Kuruçuk'a çok yakın bir çevresindeki bir kişiden öğrendim. Karagümrük'e yakın desek daha doğru olur.
Ama Galatasaray sezon başında transfer etmek istediğinde Süleyman Hurma Galatasaray'ın ödemek istemediği bir bonservis bedeli istedi. Fatih Kuruçuk şu an Fatih Karagümrük'le sözleşme yenilemiyor. Neden Günay? Bir, Almanya'da iki tane kulüp takip ediyor. İki, Galatasaray bu oyuncuyu istiyor. Galatasaray devre arasında da alabilir. Marcao'yu satarsa o bonservisi verebilir. Ama büyük ihtimal benim düşüncem Günay, sezon sonu bedelsiz bir şekilde Galatasaray'a gelecek Fatih Kuruçuk. Çünkü sözleşmesi bitiyor.
Evet, ben de o şekilde düşünüyorum. Fatih Kuruçuk da Galatasaray'da en azından yani yedek oyuncuya da ihtiyaç var. Yani direkt ilk 11 oynar mı bilemiyorum ama Marcao gitti, direkt Fatih Kuruçuk oynar mı ona da zaman gösterir. Ama Galatasaray'da kaliteli de yedeğe de ihtiyacı var. O yüzden Fatih Kuruçuk da gelmesini isterim Fatih Kuruçuk'un. İbrahim Sağlam Çelik demiş ki Endao alınmalı abi bence demiş. Bunu sezon başından beri söyledik. Fatih Terim de istiyor dedik. Eyüp abi özellikle yayınlarında da söyledi. Tekrar gündeme gelir mi Eyüp abi Endao?
Ya Endo Galatasaray'ın isteyip de alamadığı bir futbolcu. Ama mesela rakamı yükseltir. Onyekuru'ya yaptığı teklif seviyelerine çıkartır rakamı. O zaman olabilir. Çünkü Endo hem sağ kanatta oynuyor hem sol kanatta oynuyor. İlginç bir şekilde bu çocuk defansif orta sahada oynuyor. Yani Ndiaye gibi de kullanabiliyorsun Endao'yu. Adı da benziyor zaten.
Hı hı.
Çok fonksiyonel bir futbolcu. Sağ kanada koy, sol kanada koy, Taylan'ın önüne koy. Yani Etebo'nun olduğu yere de koyabiliyorsun. Ama işte Süleyman Hurma'nın bir açıklaması vardı bugün gazetelerde.
Katılırım.
Endao için Lyon 3 milyon euro teklif etmiş ve vermemişler abi Lyon'a.
Evet, ciddi bir para. Şimdi Galatasaray'da çıkartıp mesela 3 milyon reddetmiş. 5 milyon istiyor demek ki. 5 milyon verebilecek misin? O da ayrı bir tartışma konusu olur. Mehmet Senay. Eskişehir'den Mehmet Özcan lazım Taylan'ın yanında. Mehmet Özcan yan yana süper olur. Melo Selçuk olurlar demiş. Mehmet Özcan yetenekli futbolcu.
Büyük ihtimal sezon sonu gelecek.
Evet.
Devre arası çünkü bonservis ödemek zorundasın. Büyük ihtimal sezon sonu gelecek.
Evet, ben de Mehmet Özcan'ı istiyorum. Sezon başından beri söylüyorum ve Galatasaray'ın ilgisi olduğunu defalarca söyledik. Ama sadece Galatasaray'ın değil, yurt dışından da teklifi olduğunu ve Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın da ilgisi olduğunu defalarca kez söyledik. Bu transfer zor bir transfer. Aynı Ali Akman'da olduğu gibi. Ali Akman transferi de zor. Batuhan'la alakalı bir gelişme yaşanır mı Eyüp abi? Bak ben bu sefer soru sorayım.
Batuhan Kör mü?
Evet.
Yoksa Batuhan Karadeniz mi?
Batuhan Kör.
<laughs> Ya espri yaptım. Gülmem gerekirken şöyle bir baktım Batuhan Kör dedi ya.
<laughs> Evet.
Ya sen benim esprilerimi neden öyle gülmeden geçiştiriyorsun? Sen benim esprilerimi, şakalarımı beğenmiyor musun?
Gülüyorum. İçimden gülüyorum abi ben şimdi. İzleyicilerimize şey olmasın, böyle görüntü kirliliği olmasın. Ha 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 diye gülünce yani görüntü kirliliği olur, evet.
Şimdi domino taşı etkisini biliyoruz değil mi hepimiz? Yani bir tane taş var. Onu devirdiğin zaman pırr diye bütün binlerce domino taşı yıkılıyor değil mi? Galatasaray'da da domino taşı etkisi var. Tamam mı? O taş, yani o kurduğun o düzen ya Marcao'nun satılmasıyla yıkılacak ya da Falcao'nun satılmasıyla yıkılacak. Senin Batuhan Kör'ü alabilmen için bunlardan bir tanesinin olması gerekiyor. Hop Falcao'yu sattın. Marcao'yu sattın Günay. Başladı taşlar yıkılmaya. Marcao'yu sattın. 15 milyon euro para geldi. Onun bir kısmını Attila Szalai'ye verdin. Marcao'nun yerini doldurdun. Sonra gittin Onyekuru'yu kiraladın. Onu cebe koydun. Orta sahaya seriyi aldın. Hep para var çünkü. Kasanda para var Günay. Orta sahaya yine Taylan'ın yanına bir futbolcu aldın. Seri aldın. Ve gittin Batuhan Kör'e de 2,5 milyon euro, 3 milyon euro, 4 milyon euro teklif yaptın. Ancak bu şekilde olur. Ya da Batuhan şöyle transfer edilir. Hani Falcao giderse Mustafa Muhammed gelir, Jonas Wind gelir, başka isimler işte Sean Weizmann gelir diyoruz ya.
Evet.
Onlara gitmezsin Günay. Falcao'yu satarsın. Falcao'dan kurtulursun hatta. Ne satması? Kurtulursun. Gidip Batuhan Kör'ü istersin. Batuhan Kör'e de şöyle bir teklif yaparsın. Daha doğrusu Bursaspor'a şöyle bir teklif yaparsın. Biz sana şu an 303 milyon euro veriyoruz. Bir sonraki satıştan da atıyorum %20 pay veriyoruz. %30 pay veriyoruz dersen bunu Bursaspor da kabul eder. Bu şekilde transfer edersin.
Kasım Gündoğan gene enteresan bir yorum atmış. Hemen okuyalım. Endao'nun Thiam'dan farkı yok. Endao olunacağına Jese'yi kazanırdım demiş. Buna katılıyor musun?
Ya bir dakika ya. Kasım seni çok seviyorum biliyorsun. Mehmet Yam 70 ile gidiyor. Endo 120 ile gidiyor ya. Birisi maksimum 70 ile gidebiliyor. Mehmet Yam. Mehmet Yam öyle çok hızlı bir futbolcu değil. Güçlü bir futbolcu. Endo ise 120'ye kadar çıkıyor. Onyekuru gibi.
Evet, katılıyorum. Yani ben isterim açıkçası ya. Endao'yu isterim açıkçası.
Biz Cimbom 1905'te bak Mehmet Yam, Endoğa Mehmet Yam'dan iyi. Ya bir kere yani hız olarak karşılaştıramazsın ya. Endoğa'yı Onyekuru'yla karşılaştırabilirsin.
Evet, Nuran Bilgin hayırlı akşamlar Günay kardeşim demiş. Teşekkür ederim. Hoş geldin. Bu arada bir tane, bunu tabii Twitter'da şu an gündemi takip edemiyorum ama Tolga Durman böyle bir şey yazmış. Selamünaleyküm abi, iyi akşamlar. Yeni geldim yayına. Osman Şişmanoğlu da kadro dışı bırakılmış diye bir
Ömer Şişmanoğlu.
Ömer Şişmanoğlu. Evet. Ona bakarım şimdi. Öyle bir haber var mı? Ama yavaş yavaş da yayını toparlayacağız. Evet. Eyüp abi.
Ben merak ediyorum.
Yavaş yavaş.
Ben Ömer Şişmanoğlu'yla ilgili açıkçası kasıtlı bir şekilde yaptığını düşünmüyorum. Kesinlikle ve kesinlikle kasıtlı bir şekilde o hareketi yaptığını düşünmüyorum. Ama açıkçası üst seviyede bir futbolcu değil yani. Orada o kayma hareketini yaptığın anda zaten direnen bir Erzurumspor vardı. Erzurum'un direncini kırmış oluyorsun. Ben öyle kayda değer bir şeyden göremedim yani internetteki, Twitter'daki sayfalara bakıyorum. Ömer Şişmanoğlu'nun kadro dışı kaldığına dair bir haber yok.
Evet. Ben de öyle bir haber göremedim. Sen konuşurken ben de ona o şekilde baktım ama evet, yani birkaç tane siteden gördüm ama hani böyle resmi kurumdan görmedim açıkçası şu ana kadar. Resmi kurumdan görmediğimiz için net bir şekilde ifade edemiyoruz. Araştırmadan da yanlış bilgi vermek istemeyiz siz. Evet, böyle bir şey dolaşıyor şu anda. Kişiler bunları konuşuyor. Ama resmi bir açıklama olmadığı için direkt sizlere burada bu olay olmuştur diye yanıltıcı bir haber vermek istemeyiz.
Resmi bir açıklama yok.
Evet Eyüp abi, yavaş yavaş toparlayalım. Katıldığın için çok teşekkür ediyorum sana. Ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim. Beni çok keyif aldığım bir yayın oldu. Tekrardan teşekkür ederim. Söylemek istediğim bir şey varsa alabilirim.
Evet sevgili arkadaşlar, yarın saat 12'de, öğlen 12'de gazete manşetlerini konuşacağız, gündemi konuşacağız. Hepinizi o yayına bekliyorum. Günay, ağzına sağlık. Benim başka ekleyecek bir şeyim yok.
Yarın saat 20.30'da yayın yapacağız mı abi sen de?
Yapacağız evet. Yine Galatasaray Göztepe, hatta Süper Lig panorama yapacağız sevgili arkadaşlar.
Onu da hatırlatalım.
Galatasaray Göztepe ile başlayıp Süper Lig'in 14 mu oluyor bu hafta? 14.
14.
hafta.
haftası. Evet, 14.
14. haftasını Günay'la beraber değerlendireceğiz arkadaşlar.
Saat 23'te de ben yine yayında olacağım. Transfer gündemiyle alakalı. Sizlerin sorularını alacağım ve eğer o gün yarın gündeme herhangi bir oyuncu düşerse o oyuncuyu da sizler için değerlendirmiş olacağım. Bizleri izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Eğer abone değilseniz abone olabilirsiniz. Eğer yayınımıza like da atmadıysanız, eğer yayınımızı gerçekten beğendiyseniz like atmadan çıkmayınız. Evet. Buyur abi.
Arkadaşlar bir de şu Telegram grubumuza bekliyoruz hepinizi lütfen. Yani yayınlarımız çok güzel izleniyor. Sağ olun, var olun. Ama Telegram grubumuz hala istediğimiz noktaya gelmedi. Telegram grubumuzun linkini aşağıya ekler misin Günay?
Tamamdır. Hemen ekleyeceğim.
Hem de mesaj bölümüne de sabitlersen onu da senden rica edeyim.
Tabii ki de.
Bütün arkadaşları Galatasaray YouTube Telegram grubuna bekliyoruz. Sadece orada yayın linkleri paylaşılmıyor. Aynı zamanda maçlardan önce, maçlar esnasında, maçlardan sonra sohbet yapıyoruz arkadaşlar. Her şeyi konuşuyoruz orada.
Evet. Telegram grubumuza da bekliyoruz sizi. Hoşça kalın. İyi akşamlar.